Kaydediyor mu ki ya? Dur bir paylaşalım. Sanırım başladı. Ama pek emin değilim. Ha. Yok. Live yazıyor sanırım. Başladı. Merhaba arkadaşlar. Bu ilk canlı yayınımız olacak. Tabii ki de sizden katılım beklemiyorum. 7 aboneyle katılım canlı yayın. Ama Face'te paylaştım yani. Görürseniz iyi olur. İlk canlı yayınımız uzun olmayacak çünkü zamanım yok. Ve zaten benim bilgisayarım da biraz mal bir bilgisayar olduğu için bilen bilir. Öyle 50 dakikalık, 60 dakikalık, bir saatlik, 10 saatlik şeyleri kaldırmaz. 10 dakika 20 dakika civarında bir şey olacak. <clears throat> Bir dakika, şunu hemen paylaşalım. Tamam. İlk olarak neyi konuşabiliriz? YouTube'da niye abonenin artmaması? İlla reklam mı gerek yani bakın. Reklam yapan kanalları biliyorum. Mesela video eleştirmenliği yapar. Yani böyle atıyorum genellikle Murat abi de gözükür. PC is locked. Yani onun gibi illa 20. dakikada oğlum falan filan böyle yapmış. La o böyle de la şöyle de mi demek lazım. Yoksa yani öyle kendimiz adam gibi bir video çekip video atıp hakkıyla abone kazanmak mı lazım? İkisinin arasındaki seçim bence B. Yani kendimizin kazanması gerekti. İnşallah sesim geliyordur. Gelmezse valla bittik. Neyse. Bir dakika.
Heh. Şimdi ne yapabilirim? Acaba çekiliş mi yapsam? İlerleyen günlerde yani belki Call of Duty 2, Modern Warfare veya Call of Duty 4, yine Modern Warfare. Bu bilgisayarın ikinci kamerası arkadaşlar. İlkini göstereyim. Logitech C270 mi ne galiba. İlkin markasını bilmiyorum ama yani bu ikinci, bu ilki. Yani ikincinin markasını bilmiyorum ama bu Logitech artık C710 mudur nedir artık, her neyse. Durun ben bunu koyayım. Yani ben ikinci kamerayı kullanıyorum. Pek de memnun değilim. Yani memnunum. Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi birkaç soruya bakmak istiyorum. İlk soru. Senin yaşın küçük. Senden YouTuber mı olur? Böyle YouTube kanalı kurduğumda acıyorum. YouTube'da fazlalıksın. AMK veledi. Hemen geçeceğim. İkinci soru. Kanala niye Minecraft, Assassin's Creed videoları gelmiyor veya PlayStation? PlayStation'ın gelmemesinin tek nedeni capture'um yok. Minecraft, Assassin falan filan gelmemesinin nedeni de bilgisayarım fakir. Açıkçası söyleyeyim yani. Ben Minecraft'ta 33 FPS'te oynayan bir bilgisayara sahibim. Neyse bununla geçiyorum. Üçüncü. Senin kanalın niye hep vlog tarzı? Sen kamerayla mı çekiyorsun? Bence telefonla çekiyorsun. Allah'ın malı. Sen yakında böyle... Neyse devamını okumayayım. Kamerayla çekiyorum. Ama birkaç videom var, vloglar. Onda da yani genelde müsait olmadığım için veya başka bir yerde olduğum için telefonla çekiyorum.
Yani bunun cevabı da bu. Üçüncüye geçelim. Üçüncü soru. Sen kaç yaşındasın? 11'im 12 olacağım 18 Şubat'ta. Dördüncü soru. Pardon. Boş ver. Bir dakika lan. Arkadaşlar yani okumak istemediğim bir soruydu. Bakalım bakalım bakalım. Senin PlayStation oyunların var ama niye oynayıp telefondan çekip atmıyorsun? Veya kameradan. Yani bilmem yani iyi fikir de telefonu tutturacak bir şeyim yok. Kameram yok zaten. Yani PlayStation ta şurada. Bilgisayar burada. Yani bilgisayardan da öyle bir zoom yapıp PlayStation'dan öyle çekebileceğimi zannetmiyorum. Neyse geçelim. Evet. Geç. Güzel bir soru değil. Heh. Cengiz Gokakin kim? Cengiz benim sınıftan arkadaşım. Onun da bir YouTube kanalı var. Cengiz Gokakin. Küçük C Cengiz, G küçük Gokakin. Ona da abone olursanız sevinirim. Heh. Sınıfta niye video çekiyorsun? İlgilenmiyoruz. Şunu anlasana. Yani arkadaş sınıf genelde şunu söyleyeyim. Benim başıma gelen garip şeyler sınıfta oluyor. Ben de o yüzden sınıfta video çekiyorum yani. Buna bir lafın varsa söylersin yani. Sen mi karışacaksın? Madem memnun değilsin, abonesin, çık git. Allah'ım.
Şimdi bu soruyu nasıl cevaplasam diye düşünüyorum. Soru şu. Hangi takımı tutuyorsun? Niye o takımı tutuyorsun? Ya başka birisi o takımlıysa, ya bu yüzden kanalımı takip bırakırlarsa, bu yüzden kanalımı takip etmeyi bırakıyorum. Ya arkadaş, Fenerbahçe'yi tutuyorum. Başkası Cimbom'u tutabilir. Bırakmak istiyorlarsa da bıraksınlar. Abone kaybedersem de kaybedeyim, zaten önemli değil. Benim cevabım bu yani. Açıkçası böyle diyenleri de pek takmıyorum yani. Affedersiniz ama söylemek zorunda kaldım. Çünkü niye bu takımlısın, niye bu takımlısın, niye bu takımlısın, sana ne arkadaş, sana ne. Neyse geçelim. Evet. Güzel olmayan sorular var, onları geçelim. Bence burada bitireyim yani, böyle gıcık sorulara tahammülüm kalmadı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İlk canlı yayınımız da böyleydi. Hadi basıyorum F ay. Kapatıyorum yayını. K pat.